Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere sizlerleyiz. Değerli dostlar, flash iddia geldi. Yunanistan karasularında 12 mil talebinden vazgeçti. Yunanistan basınında yer alan haberlere göre bir radyo kanalına konuşan eski Dışişleri Bakan Yardımcısı Christos Rozakis, Türkiye ile Yunanistan arasındaki diyalog sürecine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Yunanistan'ın karasularını 12 mile çıkarma talebinden geri adım attığını iddia etti. İddia eski Dışişleri Bakan Yardımcısı Rozakis'ten geldi. Rozakis, Yunanistan'ın karasularındaki 12 mil talebinden feragat ederek 10 mil formülünü kabul ettiğini öne sürdü. Rozakis, Yunanistan'ın karasularındaki 12 mil talebinden feragat ederek 10 mil formülünü kabul ettiğini öne sürdü. İstişari görüşmeler sırasında Yunanistan'ın kendi sınırlarını zorladığını belirten Rozakis, Yunanistan'dan Türkiye ile diyaloğu canlandırmak için elinden geleni yaptı diye konuştu. Rozakis, Yunan tarafının karasularını 10 mille sınırlandırmayı da içeren yapıcı öneriler sunduğunu savunarak, ancak Türk tarafı Yunanistan kara bölgesinde dahi meşru hakkımızı kullanmamızda devam olarak ve provokatif bir şekilde ısrar ediyor iddiasında bulundu. Değerli dostlar, bizler Türk'ün gücünü dünyaya duyuruyoruz. Bu sebepten dolayı kanalımız yoğun şekilde şikayet ediliyor. Sizlerden istirhamımız önerimizin açılması ve kanalımızın öne çıkması için bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videomuza nokta dahi olsa yorum yaparak bildirim zilinizi açmanızı istirham ediyoruz. Bizlere destek olduğunuz, Türk'ün gücünün daha gür duyurulması için bizlere omuz verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.